Beklenen o gün geldi ve taşınıyoruz. Hemencecik böyle taşınma kolilerini çıkarttık ve taşınma işlemlerine başladık. Bugün sadece eşyaları kolilere koyacağız. Yarın artık yola çıkacağız. Burada da Emirtaş'a aldığımız sünnet kıyafetini Emirtaş denedi ama küçülmüş. Daha sünnetini yapmadık, kıyafet küçülmüş. Neyse, gel gelelim taşınmaya. Bütün kıyafetleri ve eşyaları böyle hurçlarda güzelce ne dizdik. Biliyorsunuz ki düzen benim için çok önemli bir şey arkadaşlar. Ayrıca bütün taşınma sürecini story'de paylaştım. Silinmeden çabuk bakın. Bir de bir konuya açıklık getirmek istiyorum. Bana diyorsunuz ki neden her gün taşınıyorsun? Ben her gün taşınmıyorum. Sadece üç ayda bir taşınıyorum. Herkesin türlü türlü fobisi var. E benim de taşınma fobim var arkadaşlar. Beni böyle kabul edin. Bu arada videomu buraya kadar izlediyseniz bir takibinizi alırım artık. Çünkü üç yüz K olmama çok az kaldı. Videomu beğenip beni takip ederseniz gerçekten çok sevinirim. Ve merak ettiğiniz her şeyi story'den paylaşıyorum. Videom da buraya kadardı. Devamı story'de. Haydi bay bay.